Herkese merhaba. Güvenlik Sistemleri Official kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ümit Özay. Bu videomuzda sizlere D S C alarm sistemi kurma, kapama işlemi nasıl yapılır? Şifre paneli üzerindeki tuşlar ne işe yarar? Bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz D S C L C D tuş takımında tuş takımı üzerinde sistem hazır L E D'i ve sistem kuruldu L E D'i bulunmakta. Sistem hazır L E D'nin üzerinde bir tik işareti var. Sistem kuruldu L E D'nin üzerinde kilit işareti var. Hemen devamına ekranda normalde şebeke elektriği işareti, onun yanında da arıza lambası bulunmakta. Şu an panelimizde herhangi bir arıza olmadığı için bu arıza lambası yanmıyor. Panelimizin tarih saat ayarı yapılmış ise L C D ekranda saati görebiliyoruz. Tuşlarımızdan bahsedecek olursak, alarm sisteminin öncelikle üzerinde panik tuşları, yani bir ve üç tuşuna aynı anda basılırsa yangın alarm bilgisi, dört ve altı tuşuna aynı anda basılırsa acil durum, ambulans gibi, yedi ve dokuz tuşuna basılırsa polis çağırma tuşu bulunmaktadır. Komut için yıldız tuşu, silme için de verilen komutu iptal etmek için de kare tuşumuz bulunmaktadır. Hemen panik tuşlarını uygulamalı olarak gösterelim. Ben bir ve üç tuşuna aynı anda basılı tutarsam, tabi burada şuna dikkat edeceğiz. Programlamadan bu tuşların özellikleri açılmış olması gerekiyor. Fabrikasyon kapalı gelir arkadaşlar. Yani montajınızı yapan arkadaşın, kurulumunuzu yapan arkadaşın bu özelliği açmış olması gerekiyor. bir ve üç tuşuna bastığımızda sistem bakın kesik kesik alarm veriyor. Susturmak için şifremizi giriyoruz. Biz bir ve üç tuşunu aynı anda basarak şu an burada yangın alarmı ver bilgisini sisteme verdik. Sistem yangın alarmında kesik kesik çalmaya başladı. Acil durum tuşlarına basarsak burada alarm çalmaz. Alarm paneli alarm izleme merkezine bağlı ise merkeze acil durum bilgisi gider. Alarm izleme merkezi bu durumda gerekli ambulans yönlendirmesi gibi işlemleri yapar. Ya da polis çağırma tuşuna bastığımızda Dış sirenimiz, sirenimiz direkt ötmeye başlar. Panelimiz yine alarm izleme merkezine bağlıysa izleme merkezi tarafından polis yönlendirmesi yapılır. L E D şifre panelinde polis, ambulans ve itfaiye tuşları burada altta gördüğümüz F, A, P tuşlarıdır. F'ye bastığımız zaman yangın alarmımız çalar. A'ya bastığımız zaman ambulans bilgisi merkeze gönderilir. P'ye bastığımız zaman polis bilgisi merkeze gönderilir. Aynı zamanda dış sirenimiz ötmeye başlar. Hemen bir deneme yapalım. P'ye basılı tuttum. Alarm sistemimiz ötmeye başladı. Panelimiz alarm merkezine bağlı ise hemen alarm izleme merkezine polis istiyorum mesajı gider. Alarm sistemini kurmak için ekranda yeşil hazır ışığının yanması gerekir. L E D keypad'de de ready ışığı yanık olmalıdır. Eğer ready ışığımız yanmıyorsa şifreyi girdiğimiz zaman alarm sistemi kurulmaz. Hemen bir bölgeyi açalım. Bu ışık neden yanmaz? Bu ışık sistemde açık bir bölge var ise yanmaz. Kapı kontağımızı açtık. Şifreyi girdiğimiz zaman bakın şifre onayını verdi ama hata sesini vererek açık bölge var, ben bu alarmı kurmuyorum dedi. Bölgeyi kapattığımızda yeşil ready ışığımız tekrar yanar. Şifreyi tuşladığımızda alarm sistemi kurulur. Alarm sistemini kurmak için şifreyi girmeniz yeterlidir. Başka herhangi bir tuşa basmanıza gerek yok. Şifreyi doğru girdiysek sistem bize tanımlanmış çıkış süresi kadar saniye saymaya başlar. Alarmı iptal etmek için yine hiçbir şeye basmadan sadece şifreyi girmemiz yeterlidir. Şifreyi girdiğimizde kırmızı anahtar ışığı söner, yeşil ışığımız yanar. Alarmı kurduğumuzda hemen gösterelim. Çıkış süremizi saysın. Süre bittikten sonra yeşil ready ışığımız sönecek. Sadece kırmızı armed ışığımız. L E D keypad'de de kurulu olup olmadığını kırmızı armed ışığıyla anlayabiliriz.
Bakın biz çıkış süresini fabrikasyon altmış saniye olarak ayarlamıştık bu sistemde, bu demomuzda. altmış saniye bittikten sonra yeşil ready ışığı söndü. Sistem şu an kurulu. Herhangi bir bölge açıldığında zon tanımlamasına göre gecikmeli bir bölge ise bize giriş süresini sayacak. Giriş süresi bitmeden bizim şifreyi giriş süresi bitmeden şifreyi tuşlamamız gerekiyor. Eğer süreye yetişemezsek alarm ötmeye başlayacak. Panik yapmayın. Şifreyi tuşladığınızda alarm sistemi susacaktır. Arkadaşlar, kullanıcılarımızın e, dikkat etmesi gereken bir diğer noktada şifreyi yanlış tuşlarsak ya da girdiğimiz şifreyi çok hızlı tuşlarsak panel algılama yapmayabilir rakamlardan herhangi birini. Böyle bir durumda kare tuşuna basıp şifreyi tekrar gireceğiz. Kare tuşuna basıp şifreyi tekrar giriyoruz. Buna çok dikkat edin. Videomuzun devamında arıza ışığımız yanıyorsa L E D keypad'de sistem ışığıdır. L C D keypad'de elektrik prizi işaretinin yanındaki üçgen işaretidir. Sistemde bir arıza vardır. Mutlaka arıza durumunu kontrol edip ciddi bir arızaysa yetkili servisi aramamız gerekir. Arıza görme işlemini yıldız iki ile yapıyoruz. Burada arızanın durumuna göre bize zon ışıklarını yakıyor. Çıkmak için kare tuşuna basıyoruz. Alarm sistemi arıza kodları ve arızayı belirlemek için bir önceki videomuzda size detaylı olarak alarm sisteminin arıza kodlarından ve tanımlamalarından bahsettik. Onu izleyerek alarm sistemi arıza kodları hakkında detaylı bilgi edinebilirsiniz. Bu dipnotu belirttikten sonra videomuza devam edelim. Arkadaşlar, bizi telefonla arayan servis hizmeti için ya da arıza için birçok kişinin yaşadığı en büyük sıkıntılardan biri de chime modu. Chime modu nedir? Alarm sisteminde dedektör, yani giriş dedektörleri sizi gördüğünüzde tuş takımı üzerinden dıdıdıt diye bir uyarı verir. Her açıldığında, her kapandığında. Chime modu yıldız dört ile aktif edilir ya da yıldız dört ile kapatılır. Yanlışlıkla yıldız dörde bastığınızda sistemde chime modunu aktif etmişsinizdir. Hemen bakın, kapıyı kapattım. Chime modu bana uyarı verdi.
Kapıyı açtım. Chime modu bana uyarı verdi. Kapattım. Yine chime modu uyarı verdi. Chime modunu yıldız dört yaparak kapatabilirsiniz. D S C alarm sistemlerinde bilmeniz gereken bir diğer özellik zone bypasslama, yani bölge kapatma. Arkadaşlar, bölge kapatma, bölge bypasslama sistemde bölgelerden herhangi birinde sorun var ise alarm sistemini kurabilmeniz için o bölgeyi geçici olarak kapatmaya yarar. Örneğin siz altı camlı bir evde yaşıyorsunuz. Camlarınızda altısında manyetik kontak var. Bu kontaklardan biri arızalandı. Siz arızalı olan kontağı servis gelip sorunu çözene kadar bypass yapabilir. Bu sayede alarm sistemini kurabilirsiniz. Yoksa açık bölge olduğu için alarm sisteminiz kurulamayacak. Hemen bypasslamayı öğretelim. Bu sistemde ikinci bölgeye siren sabotajı tanımlı. Hemen siren sabotajımızı kapatalım. Yıldız bir yaptıktan sonra sıfır, iki dediğimiz an ekranda iki numaralı L E D keypad'de iki numara yanar. L C D keypad'de iki numara gözükür. iki numaralı bölgeyi bu şekilde bypasslamış oluyoruz. Kareye basarak bypasslama menüsünden çıkıyoruz. Alarm sisteminde bypasslama işlemi tek seferliktir. Alarmı kurup açtığımız zaman yaptığımız bypasslama işlemi otomatikman iptal olur. Eğer tekrar alarmı kuracaksak bypasslama işleminin tekrar yapılması gerekir. Bunu unutmayalım. Bypasslama tek seferlik bir işlemdir. Alarmı kurduğumuzda bize sistem çıkış süresini sayıyor. Tekrar iptal edelim. Bakın ekrandaki bypass işareti kalktı. Alarm sistemi otomatik olarak bypass'ını kapattı. D S C alarm sisteminde alarm hafızası görme işlemi nasıl yapılır? Hemen ona bakalım. Önce alarmı kuruyoruz. Alarmımız çıkış süresini saymaya başladı. Çıkış süresi bittikten sonra ben iki numaralı bölgeye bağlı olan harici sirenin kapağını açacağım. Harici sirenimizin kapağı ani bölge olarak programlanmıştı. Giriş süresi saymadan alarm sistemi ötmeye başlayacak. Çıkış süremiz bitti. Alarm tuş takımı üzerinde armet ışıklarımız yandı. Sistemin kapağını açtığımda Sistemin kapağını açtığımda alarm sistemi ötmeye başladı. Şifreye girerek alarm sistemini susturdum. Bakın L C D ekranda i işaretiyle birlikte iki numara yanıp sönüyor ekranda. L E D tuş takımında da aynı şekilde sistem ışığıyla birlikte iki numara yanıyor. Bir kere kareye bastığım zaman bu uyarı işareti gider. Ben tuş takımı üzerinden yıldıza basıp üçe basarsam bir önceki alarmın hafızasını tekrar bana gösteriyor arkadaşlar. iki numara yine L E D tuş takımında da yıldız üç yaptığımda bana iki numaralı bölgeden alarm çaldığını gösteriyor. Kareye basarak alarm hafızası görme menüsünden çıkarız. Şifre panelimizin üzerinde yıldıza basıp beşe basarsak şifre tanımlama menüsüne giriyor. Kanalımızda D S C alarm sistemi şifre değiştirme işlemi nasıl yapılır detaylı olarak izleyebilirsiniz. Kareye basıp şifre tanımlama menüsünden giriyorum. Yıldız altı tuşladığımda kullanıcı fonksiyonlar menüsüdür. Bu fonksiyon menüsü bazı özelliklerin test edilmesi için kullanılır. Bunu da detaylı olarak başka bir videoda göstereceğiz. Kareye bastım. Yıldız sekiz de alarm sisteminin programlamaya giriş menüsüdür. Kullanıcılarının bu menüyle işi yok. Bu menü bizim gibi servis ve montaj işi yapan firmaların kullanacağı, ayarların tanımlanacağı menüdür. Kareye basarak buradan da çıkıyoruz. Alarm sisteminde ev içi modda kurulacak ise tuş takımı üzerinde bulunan iki tuşuna basılı tutarak alarm sistemini ev içi modda kurabilirsiniz. Ev içi modda alarm sisteminin kurulabilmesi için programlamanın buna uygun olarak yapılması gerekiyor. Bunu dipnot olarak belirtelim. Ya da beşe basılı tutarsak komple kurma modunda alarm sistemimizi kurar. Ev içi ya da ev dışı kullanmıyorsak alarm sistemini yıldız sıfır tuşuna basarak hızlı bir şekilde kurabiliriz. Hemen gösterelim. Yıldız sıfır dediğimde alarm sistemi şifre sormadan kurmaya başladı. Bu genellikle birine şifre vermek istemiyorsanız, evden ya da iş yerinden çıkacaksa şifre tanımlaması ya da mevcut şifrenizi paylaşmadan yıldız sıfır yaptırarak alarm sistemini kurdurabilirsiniz. İptal etmek için yine şifreye ihtiyacımız var.
Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.